Çocuklar neredesiniz?
Buraya.
Buradasınız. Evet, bugün sihirli kutuyla bir oyun oynayacağız. Bu kutu ne işe yarıyor Berkay?
Bak,
Evet, sihirli kutumuz.
Bak, acı.
Evet. Şimdi bunun içerisine <laughs> evet oynuyor Almina. Şimdi bunun bunun içine ne yapıyoruz biliyor musunuz çocuklar? Bir oyuncak koyuyoruz ya. Koyduğumuz oyuncağın tam tersi bir oyuncak veriyor bu bize. Bu böyle bir sihirli kutu. Ne yapıyoruz o zaman şimdi? Hemen içerisine bir tane oyuncak koyuyoruz. Bakalım yerine bize ne verecek?
Ben
Tamam, hadi arabayı koy bakalım Berkay içerisine. Koyalım bakalım. Şöyle bir bakalım içerisine.
tam ortaya koydum.
Evet, şimdi içine arabayı koyduk. Kapağını kapatalım bakalım bize yeni oyuncak verecek miymiş? Şimdi üçten geriye doğru sayıp kutuyu açıp bakıyoruz, tamam mı? üç, iki, bir. Kutuyu aç bakalım. Silah vermiş. Gördünüz mü? Arabayı koyduk. Silah aldık onun yerine. Şimdi, şimdi silahı koyalım. Tekrar silahı koyalım bakalım, silahı koyalım. Bundan sonra ne verecek? Bakalım ne verecek? Koy bakalım Berkay silahı içerisine. Bakayım içinde başka bir şey var mı? Bakalım. İçinde başka hiçbir şey yok. Evet. Şimdi kapat kapağını. Yine üçten geriye doğru sayıyoruz. üç, iki, bir. Aç bakalım Berkay. Bakalım. Evet. Bu defa da başka bir araba çıktı. Şimdi ne yapalım? O arabayı koy kol- koltuğa oğlum. Bu sefer ne koyalım biliyor musun? Almina'nın Mickey faresi var. Onu içine koyalım. Bakalım onun yerine bize ne verecek. Hadi gel Almina.
Ona
Almina. Hadi koy bakalım kızım. Almina.
ona ya.
Tamam, onu da koy. Popit'i de koy. Mickey fareyi de koy bakalım içerisine.
Ama bunu koy.
Almina, Mickey fareyi de koysana. Ama böyle olmaz.
Ona da
Sen küsüyorsun hep. Hep oyun bozanlık yapıyorsun. Ne koydu Berkay şimdi onun içerisine?
Poppy.
Popit mi koydu? Tamam, kalsın. Hadi bakalım onun yerine ne verecek bize kutu. Hadi koy bakalım Berkay. Kapat kapağını. üç, iki, bir. Aç bakalım. Almina, sana bebek çıktı içerisinden. Koş bebeği al. Evet. Ay ne güzel bir bebişmiş o. Şimdi sen mi gireceksin?
Ben gireceğim. Evet.
Aa, senin yerine ne verebilir ki bize?
Bilmem, bileyim.
Ay hadi gir bakalım.
Geri ona Beni öyle bebe.
Hadi gir bakalım, kapatalım kapağı Berkay.
Bebe bebe gidiyor. Bebe gidiyor bu.
Ne kızım?
Bebe gidiyor.
Tamam hadi bebeği de Mickey'yi de ver bakalım Berkay'ın yanına. İkisi beraber girsinler. Almina kapat bakalım kutunun ağzını. Bakalım bunların yerine ne gelecek bize. Almina istersen arka tarafa geç. Bir sayalım. Evet, sihirli kutumuz bakalım Berkay'ın yerine bize ne verecek? üç, iki, bir. Bakalım Almina. Aç bakalım. Ne gelmiş onların yerine? Ayıcık gelmiş. Berkay da gitti. Yerine ayıcık geldi. Ama keşke Berkay gitmeseydi. Şimdi de sen mi? E sen de gidersen ben ne yapacağım?
Ne? Ne dedi?
Tek mi kalacağım burada?
Ne dedi?
E, ay, tamam hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım senin yerine bana ne verecek bu kutu? Kapatalım. Evet. üç, iki, bir. <laughs> Berkay geldi.
A anne.
Almina gitti, Berkay geldi.
A anne birader ben ben.
Almina gitti, Berkay geldi. Be- e, şimdi Almina'yı nasıl getireceğiz Berkay?
Anne tamam orada koyalım.
Almina'yı koyduk, seni aldık. Bu defa ne yapacağız?
Anne anne tamam işte bir tane kaybolalım.
Başka bir oyuncak mı koyalım? Ne koyacaksın?
Şu kalbi koyak.
Evet, o kalbi koyalım.
Şu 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 o okusunlar.
Almina'ya sevgimizi gönderiyoruz. Bakalım Almina geri gelecek mi? Kapat bakalım Berkay kapağını.
Bye. Bye.
Almina'yı geri istiyoruz sihirli kutu. Almina'yı bize geri ver.
Bir
üç, iki, bir. Aç bakalım Berkay geldi mi?
Ama ne geldi?
Evet. Almina da geldi. Oley. Ay, Almina düştü gördün mü Berkay? Almina geç bakalım Berkay'ın yanına.
Böyle.
Evet, bizim sihirli kutumuz bu. İçine koyduğumuz şeylerin yerine bize yenilerini veriyor.
Anne bir dakika. Tam bir tane de bir şey koysak.
Ne koyalım?
Komando koyalım.
Kumanda koymayalım. Ee, kumanda ya gider de geri gelmezse televizyonu neyle açacağız? Hadi neyse koyalım bakayım.
Koy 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 koy.
Hadi koyun bakalım, hadi koy. Geri getiririz elbet onda.
A alırız.
Sihirli kutu bak, kumandamızı kaybetme.
Ara
Tamam mı? Abrakadabra mı?
Kuş istiyor.
Berkay sihir yapıyor. Ne istiyorsun?
Kuş.
Okus pokus de o zaman. üç, iki, bir.
Kuş geldi.
Evet, şimdi de bir tane kuş geldi. Mavişimiz. Maviş. Evet çocuklar, bizim sihirli kutumuz böyle. İçine koyduğumuz eşyaların yerisini, yerine yenisini veriyor bize. Bugünlük bu kadar.
Kaçak lazım.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Güle güle.